Hiç umurumuz değil.
Abi sağdaki mesela şu soldaki de kafa...
Ama o da porno yıldızı.
Bak sağdaki mesela şu an fight veremez.
Kanka Lana mı be?
Şu soldaki kadın fight veremez onunla.
Sen Lana'nın kim olduğunu biliyor musun?
Bilmiyorum ne bu, pornostar mı?
Porno yıldızı.
Pornocu.
Hiç görmedim.
Top bir. Di. Artık üretmiyor.
Ne oldu, hype'ı neden düştü?
Hamile oldu. Çocuk çocuğu var şu an.
Playlist mi yapmamaya başladı?
Çocuğu var şu an. O çocuğu düşünsene kanka.
<laughs>
Annem pornocu lan. Travmasını düşünebilir misin o çocuğun?
Neden?
Oğlum annesi pornocu lan. Kimden geldi belli değil. Hangi dölden?
Bu kızın mı?
Evet oğlum pornocu. Şu an çocuğu var.
<clears throat> Kıyamam lan.
Salak öyle bir şey değil o. Bunun babası kim biliyor musun? N B A'de bir basketbol.
Tamam kanka her türlü hayatı garanti ama düşünsene arkadaş ortamına gelen annene de bir tane patlattım lan falan
Ben niye bu kadar bilgiliyim peki bu konuda amına koyayım?
Abi bu bu kıza smaç basarsın o zaman.
diyor. <laughs> Muhabbet dönüyor. Kanka çok güzel bir kız.
Basarım.
Dur bir saniye.
Bu arada en iyi pornocu.
Şunu reload edeyim.
Şakasız.
Arada sırada burası donuyor. Arada sırada chat donduğunda buradan okuyorum. Kusura bakmayın.
En iyi pornocu. Şakasız.
Sağ veriyorum o zaman.
Ben hatta çok üzülmüşüm.
Sağ sağ.
İlk bunun pornosunu izlediğimde çok dertlenmişim kanka.
<laughs>
Bir, bir daha bu kadar iyisini bulamam ya.
Arada çocuğu niye üzüldün ya?
Oğlum kanka çok güzel. Oğlum niye pornocu olur ki? Çok güzelsin lan.
Evet bak ben de bunu bir hayat...
Şey mi? Niye çıkıyorlar ya bu kızı?
Ya hayır ya.
Falan diye.
<laughs>
Yani ne? Oğlum adam işi.
Bir şey değil mi? Hayatımın bir döneminde ben de sorguladım bunu ergenliğimde.
Kanka ben de çok sorguladım evet.
Ulan diyor...
Sen hiç por... Bir şey söyleyeceğim. Sen hiç pornodaki bir kıza aşık oldun mu?
Oldum.
Bu.
<laughs> Bu.
Benim arkadaşım vardı. Bu bir tane... Ma...
<laughs> Mia Malkova.
Değil hayır. Bir saniye sakin ol. Hepsini spamlama. Mary Jane denilen bir tane kız vardı.
Şey Elisa olan.
Sarışın.
Elisa Minnak.
Evet minnak kıvırcık kıvırcık aşık olmuştu. Çocuğa videolarını gönderdiğinde ağlıyordu kanka çocuk.
Zen altı tane.
Zoruna gidiyordu.
Oğlum çok çirkin lan o.
Ay çok hoşuna gidiyordu. Hayır. O, o, o hoşuna gidiyordu.
Allah Allah.
Bu benim kız arkadaşım olsaydı kantinde beraber tost ayran yerdik diyordu. Arkadan biri de çıkıp da şey diyordu. Tost ayran yedikten sonra ben de sikerdim kız arkadaşım falan diyordu.
Orada hüngür hüngür öyle yarılıyor.
Orospu çocuğu ağlıyordu. Onu sağ demiştik.
Kanka evet evet evet. Evet evet.
Evet.
Hmm, evet evet.
Sağ sağ.
Abi sağdakinin bilgi birikimini hiçbir şey değişmem ya.
Kanka bin sekiz yüzlerin e, şey
Güzelliği mi diyorsun?
Evet abi.
Ağır
güzelliği.
Abi ben eski dönemlerde kalmış. Ben eski kadınların estetiklerine bayılıyorum ya.
Eski dönem. Mükemmelmiş.
O korse giyenler var ya. O dönemlerde mesela saçlarını böyle kıvırcık kıvırcık enteresan yap.
Ya o zamanlar güzellik algısı daha güzelmiş lan.
Evet bence daha güzelmiş. Şimdi hipogrifleri sikiyor millet.
Neyleri?
Hipogrif.
O...
Garip görünüşlü insanlar demek. Harry Potter dilinde.
Ha gotikleri sikiyorlar yani.
Harry Potter dili. Gotik, sen gotik siktin, sen iyi bilirsin.
<laughs> Biliyorum kanka.
Arkadaşlar lahmacun ya kızı sikti bu arada Order falan diyor.
Yo ben değilim lan.
Sağ mı sol mu o zaman?
Ya ben seksenler, sekiz yüz
Sağ.
Sağ.
seksenler.
Sağ.
Abi bu
Kanka şunu
Geldi geldi
var ya şu
kanka aşırı irite oluyorum ya.
geldi.
Çok irite oldum ya.
buna var ya niye böyle uyuz oldum ya bu lavuğa ben.
Bunu, bunu kim koydu ya buraya?
Bir anda böyle
Yo ya.
hadi kalkalım artık mekandan çok sıkıldım falan.
Hadi ya. Hadi hadi. Hadi ya.
Soldaki yüzü bile gözükmese gözlüğüne verdim.
Nasıl yani?
Abi iki de yani burada
Kanka bence
Kanka hayır bak burada ben pornocu seçmem. Birader çok güzel.
tamam sağ verdim.
Çok güzel.
onu seçmem değil lan orospu da demesi <laughs> getir şuraya orospu çocuğu yapıyordu ya.
E onunla o farklı, ona çok üzülmüşüm.
En <laughs> çok güzel.
Olivia. Ben...
Anısı var diye mi yaptın sen onu?
Sağ mı?
Evet çok güzel bir fizik, çok güzel bir yüz.
Orospu çocuğu. Hala alışamadım. Ben bir şey yapıyor sanıyorum böyle de.
<laughs> Şeye bak, şeye bakışı çok iyi kanka.
Zaten gö gö götüm terledi.
<laughs> Susuyor birkaç saniye. Hayal ediyor. Burada kime vereceksin?
Aa bu Netflix dizisindeki kız lan.
Evet.
Bu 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 bu.
Lan şey bu işte.
Bak şu Stranger Things bu.
Lan kaptan şey işte.
Hayır.
Kap Kaptan
Elit Elit'teki kız değil mi bu? Kaptan.
Kaptan
Luke.
Kaptan Marvel.
Hayır değil lan.
Kaptan Marvel bu ya.
Aa. Tamam o zaman boş versen hiç sevmiyorum kadın karakterleri.
O dostum cinsiyetçiliğini tebrik edebilir miyim?
<laughs>
<laughs> Çeneni kapa liberal. Biz buna kara mizah diyoruz.
Özür dilerim dostum.
Sol bence ya.
Kanka bence Lauren böyle sabah eve gittiğinde yüzü kanka böyle böyle yamuluyordur bence. Makyaj kurtarmış.
Bunu da bence makyaj kurtarmış gibi geliyor. Sol tarafta oğlum kadın ejderhaları hükmediyor ya.
Evet evet. Ben
Evet sol ya.
Kanka sağ taraf diyen orospu çocuğudur ya birader.
kesinlikle. Net kanka.
Ben buldum bir tane şey.
Teşekkür ederim eyvallah.
Bir şey diyeyim mi? Bok gibi bir kamera açısıyla fotoğraf çek.
Sağ tarafı veriyorum o zaman.
Evet sağ ya.
Hayır ya.
E hani üzüldün, bok gibi kamera açısıyla diyordun.
Gigi Hadid mi be?
Oo ben ben sol diyorum.
Gigi Hadid mi be? İsme bak kanka. Gigi, Gigi, Gigi.
Ben sol diyorum. Bak ben sarışınsa eğer olmasa.
<laughs>
Aa, saksomsu misalisi.
Yeah, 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 yeah.
Anladım.
Aa, Madison bir. Dur, dur.
Sol. Sol.
Ya onu görmedin.
Madison bir.
Ama en kötü fotoğrafını koymuşlar burada.
Orospu çocuğu.
Bu kadın çok güzel.
Erken final. Ananı avradını sikeyim.
Kadın çok güzel.
Chat hangisi lan?
Şimdi ben
Dur çok merak ettim chat.
bence bölünür.
Abi chat şu an bir şey söyleyeyim mi?
Kanka bir şey diyeyim, büyük kaos, büyük kaos.
Harbi bölünür ya.
Bu harbi bölündüler şu an.
Bu harbi bölünür ama sol taraf daha baskın.
Bir dakika bunu harbiden hızlı tıklama. Hangisi bu? Neden?
Abi ben şimdi ben şimdi ben sana ben ben sana bir saniye bekler misin?
Madison bir yeri biliyorsun, ikisini de biliyorsun.
Bir cümleyi toparlamam gerek.
<laughs> Hayır,
Mesela mesela kanka Madison bir kadının böyle çok bu rüyalarında gördüğün ulaşamadığın kadınlar vardır ya böyle.
evet.
Hani kalktığında üzülürsün. Ya o kadınla birlikte güzel vakit geçiyorum dediğin kadın Madison bir. Ama sağ taraftakini bir mekanda görebilirsin. Ama sol taraftaki kadını görmenin o dudakları mesela diş yapısı. Böyle çok enteresan bir aurası var. Kadın çekiyor kendine. Ama bu sağ taraftaki güzel olduğu için çekiyor. Sol tarafta enteresan bir şey var. Ben o yüzden sola verirdim.
Hem güzellik hem
Ben de ben de.
Kardeşim aurasında bir gariplik var kadının.
tatlılık mı?
Yani kadın çirkin duramıyor.
Evet.
Kötü pozu yok kadının.
Altın oran amına koyayım bence ya tam olarak.
O en kötü pozu mesela. Yani o kadar.
Bu kadının en rezil pozu düşün bak böyle.
Keşke. Nasıl düşüneyim mesela?
Ya şu an güzelim diyen kadın boyun eğer ya önünde. Vallahi boyun eğer yani.
Harbi bence de bu arada.
Öyle güzel kadın yani.
Ha, ben şey demek istiyorum.
Hayır katılmıyorum efendim. Niye katılmıyorsun chat? Ve oğlum adamlarla bilim konuştuk. Kimse bu kadar böyle bu kadar ciddi yorumlar yapıp bence bu kadar altın orana bakacak olursak eğer <laughs> ber hacminde olaraktan sol tarafa verilmemesi gerektiğini düşünüyorum falan diyor. Bir anda herkes Celal Şengör'e dönüyor. Ne oldu? Eray Ebo'ya ağır sert bir diss mi?
Doğru, Barbara birinci çıkar.
Bu adam her gün amına koyayım e, motivasyon konuşmaları yapıp şimdi buradan buradan ne yapıyor ben anlamıyorum ki bu adamı ya.
Sizin gene mi aranız bozuldu?
Vallahi billahi.
Olay ne abi?
Ya kanka sikeceğim belasını ya. Porno hesabımı çalmış yine ya.
Bak.
Orospu çocuğu seni.
Hangisine?
Vermeyeceğim bir
Orospu
Bu hep
daha.
çocuğu premium hesabını paylaşamayacak kadar amip bir herifsin.
Neyi yapıyorsun?
Tamam Ebo, Ebo, Ebo tamam tamam.
Kanka sakin ol.
Bana ne yap ya kanka?
Geç kanka.
Kanka değmez tamam.
Ya beli
Kanka.
Tamam Ebo tamam Ebo.
sakat ya. Ya beli sakat bürüyeceğim amına koyayım kanka, yaptığı hareket.
Ebo tamam kanka yayındayız. Kanka yayındayız.
Götünde kıl var kanka ya.
Ya böyle artistik yapıyor böyle yayında.
Tamam. Tamam yayından sonra
Yap.
Evine gideceğim.
oğlum yayından sonra gör tamam oğlum.
Her evine gideceğim. Amına koyacağım yani, o olacak birader.
Gideriz.
Tamam oğlum tamam yayından sonra
Bir tane porno hesabının yaptığı muhabbete bak, bir tane premium hesabı.
oğlum.
Orospu çocuğu belinde fıtık var, kıracağım haberi yok amına koyayım ya. Amına koyduğumun çocuğuna bak ya. Şey <laughs> repes yapalım mı? Sen bana böyle elini kolunu at. Ya sikeceğim abi.
Oo tamam. Ebo.
Sikeceğim ya. Bire, birey döktün amına koyayım.
Tamam abi. Tamam. Tamam.
<laughs> Birey döktün amına koyayım. O bira dökülmüş diye Kartal Bulut'un yaptı.
Ya biraz döküldüm.
Orospu çocukları ben düşüyorum. Bir de demek nereye gidiyorsun?
Sikeceğim yapar. Gel gel. Devam ediyorum.
Masum.
Hazır mıyız?
Tamam. Kanka bu çok kararsız ya.
Sol tarafa...
<laughs> Kararsız mı?
Abicim ben sol tarafa verilmesi gerek.
Ben ben Madison Beer diyorum.
Ben sol diyorum.
Ben Madison Beer diyorum.
Sol diyorum.
Tamam, ikiye bir.
Madison Beer.
ikiye bir, Madison bir nasıl oluyor?
Nasıl ikiye bir ya? <laughs> Nasıl ikiye bir?
<laughs> Hayır sen ne dedin? Madison dedin.
Evet, bu da sol dedi.
Ben de Madison.
Tamam ben de Madison dedim.
Hayır sen gidemedin mi?
Harbi gidemem kanka. Ben Madison'ı görmedim.
Ben sağ taraf dediğini zannettim.
Yok görmedim.
O zaman sol dedim. Var güzel ha. Abi sağ tarafı hiç gördün mü? Bak burada çok kötü çıkmış. Bu kadının yüzü daha da güzel bu.
Sağdakini.
Evet.
Yapma be.
Yemin ederim daha güzel.
Kanka çingen kızı gibi. Güzel yani. Güzel bir aurası var.
Sen bugün çok bomba patlattın ha. Bu yayın ırkçılıktan kapanabilir.
Hayır lan güzel aurası var anlamında dedim ya. <coughs> O yüzden Elizabeth diyorum <clears throat> ben.
<laughs> O yüzden ben de Elizabeth diyorum.
Evet, güzel bir kadın Elizabeth dedi. Abi set boz karı.
Aa set boss, set boss, set boss.
Set Oscar'ı.
Set boz karı. Set boz karı. Abi şimdi sen burada sol dersen
Ben sağ diyorum ya.
Chat bilmediğim için, için soruyorum. Edison pornocu muydu?
Hayır, TikTok.
Yokçu mu? Çok özür dilerim pardon.
Kadına mı ne diyor? İzler mizler düşeriz önüne.
Yani ne olur ne olmaz kanka. Bir gün denk gelir belki klip. <laughs> Şarkıcıymış kanka hatta. <laughs>
Sağ tarafa verelim o zaman.
Ben Ty- Tyler diyorum. Tyler.
Sağ taraf mı?
Sağ.
Peki sen hiç kötü bir Ty- Taylor gördün mü? Taylor.
Ne Tyler?
Kötü bir Tyler.
Görmedim.
<laughs> Çocuk bir dakika. Alıştı var ya, poz veriyorum direkt. Su falan versenize ya.
<gasps> Margot mu?
Soğuk su var mı ki?
Mesela buna sol demezsen dö- öldürürler seni.
Margot.
Öldürürler.
Ekmeğe banarsın ya.
Kanka şu kadın keşke mesela kız arkadaşım olsaydı ya.
Beraber melemen yersin kanka bu kızla ya. Evet. Ya bak kabuksuz domates kabuksuz melemen yapar beraber yersin.
O öyle samimiyet diyorsun.
Öyle öyle bir samimiyet.
Bu kadında o samimiyet var. Bu işaret dili falan da konuşmayı biliyor.
Net. Evet. Çok samimi bir hanımefendi.
Ya günün birinde mesela sağır dilsiz olursan devam eder seninle.
Mesela kokoreç yersin. Ama domates kabuğu olmayacak. Öyle bir kadın. O kadar samimi.
Domates kabuğu niye olmayacak?
Olmasın. Öyle bir kadın. Yemez.
Sen anal yapacaksın çünkü. Sen orospu çocuğusun.
Evet ya. <laughs>
Sen orospu çocuğusun, tamam. Ben sola verdim.
Bir de inatla söylüyor domates olmasın.
Selena Gomez obez olmuş.
Sağ taraftaki de Barış Y T B olmuş. Ne olacak?
Ne yapacağız?
Çaresizim. Çok çaresizim.
Ama şimdi çocukluktan beri bir Selena Gomez sevgisi vardır bence hepimizde.
Bir şey diyeyim mi? Bence ben geleceğin milfi olarak ben sola veriyorum.
Disney'de falan ben izliyordum küçükken Selena Gomez.
Disney'de mi oynadı?
Evet.
Tamamdır, sağ verelim o zaman.
Aa doğru lan.
Ee, val val Sağ taraftaki kim kanka, kurban olayım.
Abi.
<laughs> Bunu nerede çektiler amına koyayım ya?
Sağ taraftaki ee, sağ ta Kanka sağ taraftaki
Zoe Azmi. Ha, çektin.
Şimdi şöyle odaklanıp bakınca bana da benziyor abi.
ya bu gerçekten
<laughs> Bir baktığın zaman benziyor.
bir bak bakayım.
Bak bakayım bir. Seri bir geçiş.
Ya Mutlu Gül. Aa,
Ee, <laughs> benziyor.
Zoe.
Tamam verdik.
Bırak araya.
Abi sağ taraf
Kanka sağ.
Oğlum.
neden?
Sağ.
Sağ söylediğini söyleyeyim mi?
Ben sen ben senin fikrini değiştiriyorum diyecektim tam.
Kaslı kadın kanka.
Evet. Sağ sen de spor yapar. Bu kadar.
Hayır.
Hayır sağ.
Ben ben de spor yapmasını istemiyorum. Ben bana rakip olmasını istiyorum.
Sana rakip olamaz. Öncelikle bir ka- kadın. Sana rakip olamaz.
Hiç umurumda değil. Rakip rakiptir. Bak bunu anlaman gerekiyordur. Eğer ki biri seninle bir savaş mücadele istiyorsa rakibine hafife almadan bütün gücünle saldırman gerekiyor.
Kadından rakip Bak daha fazla beni konuşurma. Daha fazla beni konuşurma.
Mesele budur. Biri seni rakip olarak gördüyse bütün gücünle saldıracaksın. Bunun cinsiyetçiliği yok. Savaş her zaman savaştır, anladın mı?
Ne info geldi, sağdaki porno yıldızı.
Hangisi?
Ha o da bir spor falan diye vermiyorum.
Aa, harbi pornocu muymuş?
Evet.
Bu kadın var ya.
Bu orospu çocuğu bugün açıp bugün açıp izlemezse ben de orospu çocuğuyum bu arada.
Bu kadın ne yapar sana biliyor musun? Bu eve geldi ya, sana şey der böyle, evi süpürdün mü der. Sen de bugün evi süpüremedim. Böyle kanka yapışır sana, seni ananı avradını sikerim deyip iki tane yumruk atıp üstüne bir tepinmeye başlar.
Bu zorla seks yapar mesela sen. Sen mesela şey diyeceksin, göz kapaklarım ağrıyor diyeceksin, amına koyar mesela bu kadın senin. Ben bu yüzden bu kadına saygım var,
O zaman o
Evet.
ben bu yüzden sağ diyeceğim.
zaman köleler bunu beğendi.
Ben de helal olsun.
Like attı buna.
Sağdaki ne? Ali X Mert yogası mı ne bu? Kurban olayım. <laughs> Ne bu kanka? Ben buna vermem mesela. Ben buna sağdakine vermem birader.
Ya ben T F B LoL'cunun sevgilisi olanı <laughs> seçmek istiyorum.
<laughs> ben, ben de ben de onu tercih ederim.
T F B.
T F B.
Vazi vazi. Abi hiç.
Scarlett mı be?
Bak bu kadının tartışmaya ondan sonra Scarlett geldi.
<laughs>
Bizi yağlı yağlı sikti gitti demek yok ha Flamor.
Aa. O zaman sola bas.
Kesinlikle Scarlett.
Sol abi. Sol. Bu kadın tartışmaya açık bir kadın değil.
Ben acıktım ya. <laughs> Yemek var.
Sağ mı sol mu?
Olivia, kesinlikle Olivia kanka. Çok tatlı bir, sempatik bir hanımefendi.
Çok da böyle ben böyle bir şey söyleyeyim mi?
Cızbız.
Minyon kızları çok seviyorum ben.
Evet. Çok beğenmem ama iyi.
Böyle minyon. Minyon kızları iyidir abi.
Kanka, çok ofansif bir yorum yapabilir miyim?
Sağ, her türlü sağ yani.
Buyur.
Ofansif değil aslında, biraz cinsellik bir yorum.
Tamam buyur, seni dinliyoruz.
Kanka meme...
Burası bak bekle, burası aga meclisi. Bu chat kendi aralarında dönen makarayı sağda solda sızdıracak adamlar değil.
Tamam aynen. Chat aynen.
Bunu baştan bil. Buradaki insanlar her türlü yorumu kaldırabilen, mizahı anlayabilen, insanları boş yere linçlemeyen insanlar.
Eyvallah.
Biz yanlış algılanıyoruz kardeşim.
Eyvallah.
Dinliyoruz yorumunu.
<laughs> Yap şimdi.
Kanka Olivia'nın memeleri kanka böyle. Tek avuç ya. Tek avuç kanka. Fıçık. Öyle bir meme kanka. Tam onda on.
Amacın iki tane memeyi tek elle dokunmak mı?
Hayır mesela bak. Bir tane memesi kanka. Sağ lobundaki memesi tık. Tam eline oturdu ya. Oturdu eline kanka. Kusursuz. Çok iyi bence. Hadi bak.
Şu, şu elini bir kamera göstersene.
Bu elime uyar mı bilmiyorum ama.
Orospu çocuğu Metin ikide demircinin göğsünü sıkamazsın o elle. Oğlum nasıl, bu kadın nasıl doldurursun öyle kanka?
Tam ya.
Dalga mı geçiyorsun ya?
Ben o yüzden Olivia.
Sağ mı veriyoruz o zaman?
Kanka çok tam
Sağ sağ.
Sağ mı?
Sağ.
kesinlikle kesinlikle.
Sağ mı? Tamam.
Bir şey diyeyim mi? Bence soldaki kadın iyi de çok kötü pozda ya.
Abi soldaki kadın. Bak soldaki kadın diyorum sana sadece.
Hayır hayır önemli değil. Zendaya'nın yanında kim olursa ben ona veririm zaten. Ver.
Bence de. <laughs> Bence de çok.
Çok aşırı overrated kanka.
Ya kadın güzel ama Zendaya'nın yanıysa
Çok overrated ya.
Çok abartıyorlar evet.
zaten.
Abi oy. Kanka bak bu.
Kanka bir, bak bir yandan güzellik bir yandan tatlılık. Burada karar.
Abi burada işte mesela bu kadına karşı kafa kafaya girebilecek bir kadın hala daha yok. R P yaptım. Soldaki kadına kimse kafa kafaya giremez.
Niye bu Elizabeth sevgisi? Çok tat, tatlılık mı seviyorsun sen?
Şöyle söyleyeyim. Bu kadının oyunculuğu ve mimikleri var ya. Mesela bir kadın vardır yüzü güzeldir ama mimik yoktur. Bu kadın mesela öyle mimikler var ki güzel dediğin kadının yanında bir mimik sergiler sana dibin düşer. Hani bir kadının bir bakışı vardır ya sana.
Aurası.
Bu kadın içinde milyonlarca kadını barındırıyor kanka. Her bir bakışına farklı bir hissiyat verebilir sana. O yüzden o kadın. Bak ne biçim açıklamalar yapıyorum sana fark.
Kanka biz bir şey değil mi? Bilim konuşsak böyle konuşmayız ha amına koyayım.
Ruhun çek. Fark ettiyseniz abi altın oranı konuşuyor ya siktir git orası.
Kardeşim şurada bir tane ben yorumluyoruz ya.
Soldaki kadına
Yani Jennifer Lawrence çok güzel ama gözükmüyor kanka.
Ama yok amına koyayım.
Minnacık şu koymuşlar ya.
yine de minnacık olan hali soldakinden iyidir ya.
Kötü kanka.
İkisi de aynı kadın değil mi lan? İkisi de birbirine benziyormuş gibi. Sanki ağzı kapalı hali sağdaki.
Ya, bu, ya burada seçsem Elizabeth'i seçerim kanka.
Bence sol. Ben de
Biraz daha.
Kanka soldaki kadının gülüşünün ağzını kapat, sağdaki kadınla aynı kişi gibi değil mi?
Elizabeth seçerdim ama
Hayır değil, göze bak kanka, pörtlek.
Öbüründe pörtlek. Dikkatli bak oğlum.
Ama sarmadı.
sol elemek için geçelim mi bunları?
Ha, bir tanesine bas ya.
Yani bir tanesi elemek için geçelim.
Abi.
Oo.
Kanka dur,
Ananı sikeyim
Oy.
dur, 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 dur.
fight'a bak. Bu fight işte eyvah. Lanet olsun, böyle bir şeyin kafa kafaya girebileceğini düşünmüyorum.
Yani burada, burada bikin, bikinisinde halı deseni var. Türk motifi barındırmış. Burayı da bir milliyetçi kardeş.
Buraya da bu videoda milliyetçi kardeşlerimizi etiketleyelim.
<laughs> Ona göre karar ver.
Keşfetindeki ikinci kişiyle birlikte zengin olacaksın. Maviler ben, kırmızılar sen.
Hayır başlayalım.
Çok iyi oyunculuğun var ananı götünden.
Onu unutmamak lazım. Ama oğlum Megan Fox'un şeyi mi, aurası mı be?
Ada yani.
Kanka baksana bak, şunu başkası yapsa derim ki ne yapıyorsun lan sen? Oğlum uzaklaş lan buradan derim.
Kanka bu kadın cringe olamaz mesela.
Olamaz kanka, ben bunu utanç verici bir hareketini hatırlamıyorum ya.
Bu kadın olamaz. Ama sağdakini sıçarken yüzüne bir bak. Anladın mı?
Yok kanka, yok yok o kadar değil. Ya bu sıçsa bunu yiyecek dört tane chatte insan vardır.
Yok kanka. Dört mü?
Dört.
Amına koyayım. Chat ikiye bölünür şu an. Sıçmasını bekliyoruz ya oğlum. Dalga mı geçiyorsun sen? Sen kimin chatiyle kafa kafayasın oğlum?
Bunu
Efendim.
O zaman sola veriyorum.
elemeseydik bari.
Okey miyiz?
Ben Megan Fox diyorum ya.
Ben de Megan Fox diyorum ya.
Kesin. Ya ben neyi sevdim fark ettim biliyor musun? Olabilir miyim?
Şurayı seviyorsun değil mi sen?
Hayır.
Şu detayı mı seviyorsun?
Ora mora değil. Hayır. At gibi hanımefendiler acayip iyi kanka böyle.
Neyse at, tamam at gibi şeyin ne?
At gibi ya. Kesinlikle.
<laughs> Şimdi o kadına ne yapardım biliyor musun? Şimdi bu kadın burada olacak ne yapardım falan diye düşünüyor.
Of be. Üç
Kesinlikle
O zaman
erkek de
abi.
sola veriyoruz anladığım
evdeyiz ya.
Abi
Sol sol.
kadarıyla.
lütfen. Ya. Rica.
Tamam, özel şahsi ricanı kabul edin. Sol taraftaki.
Sen bunun TikTok'larını gördün mü?
Evet.
O, o elini indir ananı sikerim şimdi.
Onun yanında kim varsa onu seç kanka. Ben onu diyorum o kadar. Bak şimdi yine çok sinirlendim.
Senin anlayamadığın bir taraf var. Tatlılığın bozulmuş halindeki görülen aurayı sen hiç yaşamamışsın.
Bir aura kanka ya. O ne biliyor musun?
Bak şimdi.
Artık bir tane kız olsun fark etmez o, o aura.
Anlamadın. Slut ne demek biliyor musun? Slut.
Diyorum.
Tamam. Bir kızın bir tatlı halini düşün.
Tamam.
Bir de bitmiş halini düşün.
Tamam.
Anladın mı? Bu şu an tatlı hali, bir de bitmiş halini göreceksin onun. Şimdi fikirlerini değiştirebildin mi?
Hayır değişmedi. Aşırı ben şu an sen bana anlatırken sanki önümde
Ben sağ diyorum ya buna.
Sağdakini amına kodumun sarma sigara tütünü tek elle sarar.
kanka ne yapayım? Ben buna mevzuya ben buna mevzuya giderim ama bununla beraber oturma şey der.
Sağdaki tütünü sarar eline verir senin.
Aşkım sikişirken hadi OnlyFans'a atalım falan yapar. Bu gelirsen de şey yapar. Aşkım ne yaptın bugün? Çok yorgunum ya. Ya bir TikTok çekelim o zaman. Interview, interview yapar.
Bu ne interface? Ama ondan sonra da kafasını tutup da anladın mı demek istediğimi?
Kanka bu
Hiçbir şey yapamaz.
TikTok bitti mi? Tamam.
Anladın mı demek istediğimi? Tamam lan sağdakini ver.